Şimdi bir iktidarın adil olup olmadığı nereden anlıyor? Yurttaşların haysiyetlerini koruma miktarına bakacaksın. Yani insanların kitap okumasına gerek yok. Adalet böyle kitaplarla, teorilerle filan anlatılır bir şey değil. İnsan adaletsizliğin ne olduğunu bilir. Kötülüğün ne olduğunu bilir. Bunun için kitap okumasına gerek yoktur. Bunun için teorilere ihtiyacı yoktur. Taraftarları kastetmiyorum. Partililer filan bunlar da zaten adalet duygusu olmaz. Bir taraftarın adalet duygusu olmaz. Taraftarlığın doğasına aykırı. Partili olmanın, belli bir ideolojiye saplanmanın insana ödettiği bedel adalet duygusunu yitirmesidir. Adalet bir yansızlıktır. Niye Tanrı adil deriz? Tanrısal adalet deriz yani. Niye tanrısal adalet? Çünkü Tanrı'yı yansız kabul ederiz. Bir daire gibi düşünürüz. Dairenin merkez noktası çembere uzanan bütün yarıçaplar eşittir. Tanrı karşısında hepimiz kendimizi eşit hissederiz. Tanrı taraf tutmaz. Peygamber gönderdiği peygamber melekler olsa tutmaz. Böyle inanırız, böyle kabul ederiz. Bakmayın siz hocaların diline düşünce Tanrı o onların şeyi borazanı gibi oluyor. Ya alemlerin Rabbinden söz ediyorsun. Bir grubun şeyi olur mu ya? Bir taraftar şeyi amigosu olabilir mi Tanrı? O yüzden bütün dinlerde, bütün asırlarda insanlar Tanrı'yı daima adaletin şeyi olarak görmüşler, kaynağı olarak görmüşler. Şimdi yan tutamaz ki, hepimiz o yarattı. Biz kardeşler kavga ettiğimizde babam böyle parmaklarını gösterdi. Hangisini kesim oğlum derdi. Bak bu parmak, bu parmak, bu bütün bu parmaklar boyları farklı ama hepsi aynı bileğe bağlı. Ben babanızım sizin. Bütün parmaklar aynı bileğe bağlı. Hangisini keseyim diyor. Yani işte abim bana böyle yaptı, kardeşim bana böyle yaptı. İşte biz çocukken şey yaptığımızda ben hep babanızım, ben hepinizi seviyorum der. Hepiniz çünkü bak şey kök burada, bilek. Tanrı aynen böyle işte. Hangi parmağı kessin Tanrı? Ya biraz Rahman ve Rahim isimlerine bir bakın ya. O yüzden tanrısal adalet demek hiç kayırmaz. Siyasi rejimlerde niye adalet ararız? Eşitlik ararız. Bir ülkenin yurttaşı olmakla nasıl övünebiliriz? Biliyorum ki haklıysam haklılığım ortaya çıkar. Bana bir haksızlık yapılmışsa devlet bana yapılan haksızlığı engeller. Benim elimdeki hakkı alanı ondan alır, bana iade eder. Böyle hissedebilirsek eşit yurttaşlar olarak algılarız kendimizi. Adil bir yönetim altında yaşadığımızı. Lan bu kadar vergi mi alınır diyorsun, vay vatan haini diyor sana. Bunlar da bir acımasız, bunlarda izan yok ki. Bunlar ya arkadaş kirayı ödeyemiyoruz ya da işte geçinemiyoruz, çocuklarımızı okutamıyoruz diyorsun. Senin ne şeyin kalıyor? Ya akla ziyan ne kadar sıfat varsa onları kullanıyor. Şimdi arkadaşlar, Türkiye'de adalet yok. İktidar adil olsaydı biz onun adaletini bilir değiller. Bütün hücrelerime kadar biliyor. Herkes biliyor. Yani vefa bir semtin adı. İşte böyle şeyler vardır, şarkı sözleri. Adalet sadece bir partinin adı.
Eskiden Adalet Partisi var. Şimdi bir de kalkınması var. Kalkınıyorlardı. Ama bütün vicdanıma, tecrübelerime, gözlemlerime dayanarak başından beri hiç bu ülkenin bütün unsurlarına karşı adil olmadı. Rakibine bile hürmet edeceksin, adilsen. Yani sırf iktidara geldiler diye, biraz çakarlı arabalara biniyorlar diye onlar vatansever oluyorlar. Onlar bütün mukaddesatı temsil ettiklerini zannediyorlar. Zayıflar, güçsüzler anında vatan haini olabiliyor. Bunlar şey oluyor, milliyetçi oluyor, vatansever oluyor, bilmem ne oluyor. Amuduyla götürenler. Biz zavallı burada oturan kitapların arasında işte çürüyerek koca bir ömrü heba etmiş adam. Yani belli olmaz yani hükümete bir iki laf çakıyorum ya ara sıra. Ya arkadaş ne bunlar ya? Ya bu iktidarla bir derdi olan herkes her an yurt dışına kaçabilecek, her an evinden sabahın köründe basılıp alınacak şey mi ya? Terörist muamelesi yapılır mı ya? Nihayetinde bir laf ediyorum. Böyle vicdansızlık olur mu ya? Benim gibi adam bile, odasından çıkmayan adam, konuşacağım, iki tane gündeme dair bir şey söyleyeceğim, 30 tane telefon geliyor. Aman hocam bilmem ne falan filan. İnsanların malları ve canları değil, önce haysiyetleri güvenlik altında olmalı. Devletin adil olup olmadığı buradan ölçülür. Fakat bunlar kendileri gibi olmayana adil olabilir. Rahman sıfatından nasiplenmemişler. Bakın Kadir Gecesi söylüyor. Bunu yazdım ben. Yaklaşık 15 yıl evvel yazdım. Rahman sıfatının ne anlama geldiğini bilmez bu. Bunların bildiği Rahim sıfatı. Sadece müminlerin yanında olan Tanrı. Hep müminleri şey yapar, korur. Öyle zannediyorlar. Merhametli olabilecek bir Tanrı'yı hayal edemiyor. Tanrı bunların yanında taşıdıkları şey gibi, bir put gibi. Bunların kabilelerini koruyor. Eğer birbirlerine düşerlerse hiçbirinin Rabbi diğerini cennete koymuyor. Şiilerin Rabbi Sünnileri cennete koymuyor. Sünnilerin gibi Şiileri koymuyor. İşte Selefilerinkini bilmem ne yapmıyor bilen. Abi aynı ülkedeyiz. Aynı memleketin çocuklarıyız. Geldik gidiyoruz. Kazık mı çakacaksın? Olmaz yani. Bu halkın bir haysiyeti var yani. Tamam ne diyorsanız yapıyoruz. Savaşsa savaşta savaşıyoruz. İşte fedakarlıksa fedakarlık yapıyoruz. Kötü yönetiyorsun. Yaşlandınız, öfkelisiniz. Habire fırça atıyorsunuz insanlara. Ülkeyi kötü yönetiyorsun. Şimdi bir iktidarın adil olup olmadığı nereden anlıyor? Yurttaşların haysiyetlerini koruma miktarına bakacaksın. Ya haysiyet, onur yani. Onur insan haysiyeti. Ama haysiyeti sana kimse veremez. Haysiyetine sen sahip çıkman lazım.